Oradan ateş etme. Geç yerine, elini kaldır. Gir oradan. Buradan gir. Buradan. İçeriden gir. Kaldır elini.
Pardon, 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 atma.
Evet, vurulanlar başlama noktasına gidiyor. Evet, silahından ses gelenler hakem kulübesine gelsin. Evet, silahın tüpü bitenler.
Priz bitti, gelin böyle.
O yerde yatanlar kimdi? He?
Ben
Sen miydin? Arkalarından yakaladım.
Ben kulede bir sürü kişi vurdum.
Oh.
Kulede bir sürü kişi vurdum.
Ben milyonlarca 8-9 yaptım. 8-9 kişi vurdum da.
Kulede bir sürü kişi vurdum.
Senin neyin var?
Silah bir garip oldu, ateş etmiyor şimdi.
Var gibi attım.
Atmaz şöyle bir salla. Mermi aşağıya düşer.
Şey ben yerdekilere hiç vurmuyorlar.
Zaten bitti mi silah?
Mermim bitti.
Tamam şey yapma.
Bir şey söyleyeyim mi?
Vurdun mu?
Ben
Aynı kişiyi ben de vurdum.
Benim silah.
Aydan bas düğmeye.
Görmüyor musun abi?
Hiç vurmuyorum ama yine. Mermi vurmuyor. Şey pardon.